Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atamayla karşınızdayız. Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı KPSS 60 puanla toplam 152 memur alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından başvuru şartlarına ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da postayla başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular 14 Kasım'da başladı ve 24 Kasım'da sona erecektir. Alımda mülakat vardır. Mülakat İstanbul'da olacaktır. Çalışma yeri de İstanbul'dur arkadaşlar. Onu da hatırlatalım. Başvuru linki ve detaylar ilk yorumdadır. Oradan online başvuru yapabilirsiniz. E-Devlet girişi yaparak. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. 12 büro personeli alınacaktır. Bu kadroya siyasal bilgiler, kamu yönetimi, iktisat, işletme, iktisadi ve idari bilimler, maliye, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkiler, insan kaynakları yönetimi, personel yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, bilgi ve belge yönetimi, lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. 11 müze görevlisi alınacaktır. Bu kadroya da sanat tarihi, tarih, Türk halk bilimi, arkeoloji, klasik arkeoloji, arkeoloji ve sanat tarihi, Türk İslam arkeolojisi, iletişim bilimleri, halkla ilişkiler ve tanıtım, halkla ilişkiler ve reklamcılık, gazete, radyo, televizyon ve sinema lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. 40 koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır arkadaşlar. Bu kadroya tüm lisans mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. Yine 19 koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. Bu kadroda tüm ön lisans mezunları içindir. Yine 40 koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır arkadaşlar. Bu da tüm lise mezunlarının bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceği kadrodur. Yani toplamda arkadaşlar 99 koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. 40 lisans, 19 ön lisans ve 40 da lise mezunlarının başvuru yapabileceği kadrodur. 15 temizlik görevlisi alınacaktır. Tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. 1 elektrik mühendisi, 1 ziraat mühendisi, 1 inşaat mühendisi, 1 mimar, 1 restoratör, 2 elektrik teknikeri alınacaktır. Bu kadroya elektrik ön lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. 2 peyzaj teknikeri alınacaktır. Bu kadroya da peyzaj ve süs bitkileri yetiştiriciliği, bitki koruma, sulama teknikleri, tıbbi aromatik bitkiler ve fidan yetiştiriciliği ön lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. 3 elektrik teknisyeni alınacaktır. Bu kadroya da elektrik teknolojisi lise mezunları başvuru yapabileceklerdir. Son olarak 3 bilgisayar teknisyeni alınacaktır. Bu kadroya da yine lise mezunlarının başvuru yapabileceği kadrodur. Bilişim teknolojileri ve elektrik elektronik teknolojileri bölümünden alandan mezun olanlar başvuru yapabileceklerdir. Son olarak ise kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. KPSS'den en az 60 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. Temizlik kadrosu için ise en az 50 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. KPSS 2024 puanı geçerlidir arkadaşlar. 35 yaş sınırı bulunmaktadır. Temizlik görevlisi için ise 45 yaş sınırı bulunmaktadır. Yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Onu söyleyelim arkadaşlar.
Temizlik görevlisi kadrosunda uygulama sınavı, tekniker teknisyen kadrosunda uygulama sınavı, mimari restoratör kadrosunda ise uygulama ve sözlü mülakat beraber yapılacaktır. Diğer kadrolarda ise sadece sözlü mülakat yapılacak. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ve detayları ilk yorumda yer almaktadır. Oradan inceleyebilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.